Bu fotogramdakini tanıyor musun?
Almadan verip, yanlıştan dönüp, belki den geçip, şimdi gitmek vakti, şimdi gitmek vakti. Uyan şimdi bitti, uyan artık.
Caniko. Uyan Caniko. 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 Evin nerede senin?
Ziya Bey sokak 24 Taksim 1. Gelince beni arayın da kapıyı açayım. Otomat çalışmıyor. Eczanenin oradan döndün mü zaten görürsün ama kime sorsan gösterir.
Korkma Caniko. Şimdi canını geri vereceğim sana.
Kader darat, kader ceza, dolanat.
Ne oluyor lan?
Daha iyi misin biraz?
İyi gibiyim.
Emin misin?
Değil gibiyim.
Daha iyi olacak. Kara kediler. Kara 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 kediler. Verin ruhumu Caniko'mu. Oy kuku, oy kuku. Caniko'mun ruhunu geri veren, geri verin. Caniko iyi misin? Aşağı doğru gelsin Caniko'mun. Aşağı doğru gelsin. İyi misin, rahat mısın böyle?
Böyle kusmayayım boğulurum. Böyle kusmayayım boğulurum. Boğulurum ya. Bırakın. Hay.
İyi misin?
Oh. Ay. Oh kendime geldim ya. Şu an bayağı iyiyim. Yani böyle bir topladı gibi midem yavaş yavaş. Daha 2 metre halı flex yemiş gibiyim ya şu an.
Ama daha iyisin Caniko değil mi?
Allah var daha iyiyim. Daha iyiyim. Canikom ne ya Allah aşkına?
Canikom değil, Caniko. Bizim evde herkes birbirine Caniko der. Caniko, çok yakın açan hissedersin birini, kalpten Caniko dersin. M'siz. M yoktur.
E ben de şimdi sana durduk yere minnoşum desem iyi mi?
Ne demek o?
Miniyim anlamında.
Olmaz.
Sen kimsin ya?
Babür Çoroglu. Uzak diyarlardan geldim ben. Uzak dağlardan geldim. Benim adım Babür Çoroglu.
Teyzeciğim yardımcı olam. Yardımcı olam Dayko. Ne yapıyorsunuz cülükler?
Patpatlar dolu değil mi?
Boş keseli toto 5 kilo acarsın. Armut muyuz biz?
Eferin, eferin. Belden yukarı vurmayın birbirinizi. Unutmayın. Topal yürür, kör düşer.
Bazen orada bazen burada, kafam çok rahat. Aklım firar etmiş sorma, kafam çok rahat. Mezarımı taştan oyun, kafam çok rahat. Hayat dediğin hep oyun, kafam çok rahat.
Kızlar! Ver topu, ver topu, ver topu, ver topu. İleri at, ileri at. Oradan değil, ileri çek. Melahat, sakin, sakin. Başka yerde çalış bunu be. Başka yerde çalış.
Ana.
Oğul. Komit seni bekliyor. Hadi.
Komit. Ana.
Gün geldi oğlum. Babanın intikamını lazımdır alasın. O tuz oldun. Babanın ruhuna tuz oldun. Senelerdir bugünü bekledin. Artık yola çıkabilirsin.
Razı mısınız Komit? Vaktim gelmiş midir? He. Sizin heniz benim için çok önemli.
Başarısız olacağını sanmam ama gene de biz intikamı almazsan başına gelecekleri sayalım.
Artık köye giremezsin.
Giremezsin.
Kimse yüzüne bakmaz.
Bakmaz.
En sevdiğin kızı başkasına veririz.
Veririz.
En kötüsü de kışın taşa, yazın da keçeye yatarsın.
Yatarsın. Ana. Komit. Hiç şüpheniz olmasın ki intikamımı alacağım. Ve köyüme geri döneceğim.
Şimdi git babanın katili, o Ziya denen adamın o sünsüp çocuğunu öldür. Fakat nasıl öldürmen gerektiğini bilirsin.
Kan kardeşi dermiş babam babama.
Şu botları indir de oturuyoruz çünkü oraya.
Bak bu fotoğrafı. Sağdakisi babam, soldakisi babam. Küfte yapaylar.
Vay anasını ya. Babama bak canım babam ya.
Çok eskiden gelmiş kalmış, uzun zaman kalmış. Demiş ki ne vakit bir dert, ne vakit bir tasa, ne vakit bir problem, ne vakit bir kan davası, ne vakit bir bronşit olursun, grip olursun, atlayın gelesiniz. Ben de işsiz kaldım, geldim kardeş bana yardım edesin.
Ne yaptın?
Geldim bana iş bulasın.
Geldin sana iş bulasın. Abi sen beni demin nereden aldın? Ben ne durumda buldum da ben sana iş bulayım Allah aşkına? Benim kendim ayrım yok ki. Ben demin intihar ettim. Bir insan neden intihar eder?
Niçin?
Ölmek istedim çünkü. Ölmek istedim, yok olmak istedim.
Sebep?
Çünkü mutsuzum abi. Çünkü ben bir kız sevdim. Ve bu kız gidiyor abi. Gidiyor.
Söyle gitmesin.
Söyle gitmesin, ne kadar kolay. Ben nasıl düşünemedim ya böyle bir şey?
Demek ki beni bekleydin.
Şimdi sana bir tane direkt soru soracağım. Başka kız olmaz mı? Yalnız bu kız mı lazım olsun? Başka bir kız seni sevemez misin başka bir kızı?
Mümkün değil abi. Ben başka bir kız görmüyorum ya yeryüzünde.
Bu kız giderse sen çok mu mutsuz olacaksın?
Ya kendimi öldürmeye çalıştım abi. Ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Mutsuzluktan öldürmeye çalıştım kendimi.
Niçin bu kız bu kadar önemli senin için?
Lazer toplarına tam güç. Çık çık. Hedefleri kilitlendik. Piu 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 piu.
Kim bu tosuncuk?
Ha geldi ya. Yürü git lan. Yürü git.
Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum deli misin sen? Piyu piyu ne? Bu mu lan senin ana kumandan? Ha? Bak ben şimdi ne yapıyorum bak. Bak izle.
Ömrü benimle uğraşmakla geçti ya.
Kim bu?
Hiç sorma, boş ver. Pislik ya. Aha geldi bak.
Mehmet baban seni çağırıyor çabuk.
Geldi bak geldi. Görüyor musun? Ne yapacağımı bilmiyorum bak, görüyor musun? Hallere bak bak. Bu çocuk gözlerini açtığından beri sadece bu kızı görüyor. Öncesi yok.
Bu çocuk kimdir Caniko?
Nasıl kimdir ya?
Kim bu çocuk?
Benim de işte anlamadım ya.
Aa o sensin.
Böyle zamanlar için ben hep yedek bir ana kumanda taşırım.
Hadi atla.
Gidiyorlar bir yere. Bu becir midir ben anlamadım ki.
Uzay gemisi abi. Bilmiyorum, oyun oynuyorlar ya.
Aha.
Kondansatöre tam güç vereceğim. Sıkı tutun.
Sen bas ya, alışkınım ben.
Meteor.
Caniko. Şimdi seni anladım.
Hadi gel benimle.
Anlıyorsun değil mi?
Evet. O günyeyi anlamadım.
Günye dediğin günye matematik derslerinde kullanılan anlamsız Niye takıldın ya?
Ne için o? Yok ne işe yarar?
Matematikte kullanılıyor. Direksiyon diye verdi kız işte çocuğu.
Hadi bak giderler sağa sola.
İşte abi durumu ben gözümü açtığımdan beri bu kızı görüyorum ya. Gözümü açtığımdan beri ben bu kızı görüyorum ve ben ilk gülüşüne aşık oldum. Bir güldü. 9 yaşındayım. Ve ömrüm kaydı abi işte. Yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Çaresizlik içinde duruyorum böyle.
Kaç sene sen böyle dayanırsın?
Aha.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu saatte başka kimse aramaz. Ne oldu? Arıyor işte. Ne oldu?
Kız mı? Aç.
Kız arıyor işte. Nasıl aç?
Aç telefonu.
Açıyorum.
Aç.
Ne diyeyim?
Alo de.
Alo.
Alo Can Can, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Duruyorum.
Ay bayılıyorsun durmaya. Bana bak, bu akşam bize yemeğe geliyorsun ona göre.
Akşam yemeğe çağırıyor.
Ne güzel. Davet etmiş kız. Lazım icabet edesin.
Ben öyle bir şey değil. Nasıl gideceğim kızdan akşam? Gitmek istemiyorum.
Alırsın çiçeğini gidersin. Vurursun dimdik kapıya. Dimdik.
Sen şimdi gidiyorsun ya, yani ailenle baş başa ol. Ne bileyim böyle annenle babanla falan vakit geçir.
Öyle laf mı olur? Öyle laf mı olur? Anası ne ailesi? Sen de yakınısın onun arkadaşısın.
Ay ne saçmalıyorsun Allah aşkına, yabancı mısın sen? Hadi geliyorsun o kadar.
Al işte yabancı mısın sen diyor. Bana yabancı mısın sen diyor. Ben ona ne diyorum, o bana ne diyor ya?
Tam ne dedi laf olarak?
Yabancı mısın sen dedi.
Konuş kızla, bekletme.
<clears throat> Tamam o zaman. Tamam o zaman geleyim ben.
Tamam hadi öpüyorum, bye.
Tamam haydi bay.
Ne dedi? Son lafı neydi kızın?
Görüşürüz dedi.